Hukukun Temel Kavramları Lisans Dersi 1. Ünite. Hazırlayanlar Profesör Doktor Ufuk Aydın, Araştırma Görevlisi Burcu Ezer. Hukukun Temel Kavramları dersinin 1. ünitesinde kurallar, devlet ve hukuk üzerinde duracağız. Hukukun aslında üç boyutu karşımıza çıkıyor bu ünitede. Kurallar bütünü olarak hukuk, zor kullanma olarak hukuk, düzen ve değer olarak hukuk. İlk ele alacağımız kurallar bütünü olarak hukuk. İnsan davranışı, insan davranışının uyduğu kurallar, insanın davranışlarında uyduğu kurallar. Bu çerçevede ahlak kuralları, din kuralları, örf ve adet kuralları ve hukuk kuralları bu ünitede inceleyeceğimiz temel konular olacak. Bu kuralların içerikleri, nitelikleri, birbirleriyle olan ilişkileri ve kurallar arasındaki farkları bu ünitede ele alacağız. Sevgili öğrenciler, kurallar belli durumlarda ne yapılması gerektiğini söyleyen ifadelerdir. Belli durumlarda neler yapacağımızı kurallara göre belirleriz. Kuralların bir kısmı kişinin kendi için koyduğu, kendisi için koyduğu kurallardır. Ama önemli bir kısmı da kişinin kendi dışındaki bir irade tarafından koyulan, konulan kurallardır. İşte bir toplum içinde yaşadığımızda, toplum içinde yaşamımızı sürdürürken çeşitli kurallara muhatap oluruz. Çeşitli kurallara uymak zorunda kalırız. Uymadığımız takdirde de bazı tepkilerle karşılaşırız. İşte bu ünitenin nihai amacı olarak hukuk kuralları da insan davranışlarına yönelmiş kurallardandır ve kişinin belli durumlarda hangi eylemde bulunması gerektiğini muhtemel eylemlerinin sonuçlarıyla birlikte ifade eder. Ancak toplum içinde sürdürdüğümüz yaşamda sadece hukuk kurallarına muhatap olmayız. Başka bazı kurallarla da karşı karşıya kalırız. Hukuk kuralları, ahlak kuralları, din kuralları ve örf ve adet kuralları yaşamımızı derinden etkiler. Gelin şimdi hukuk kurallarından önce bu kurallara göz atalım.
Toplumsal yaşamı düzenleyen kuralların önemli bir kısmını ahlak kuralları oluşturur. Gerçekten de yaşadığımız toplumda çok sayıda ahlak kuralıyla karşı karşıya kalırız. Ahlak kurallarının kökeninde insan aklı yatar ve yaşadığımız toplumun değerleri etkilidir. Aklın iki yönü vardır. Teorik akıl, aklın nesne ve olgular hakkında neye inanılması gerektiği ile ilgili yapılan düşünmeyi gerçekleştiren yönüdür. Pratik akılsa, aklın eylemle ilgili düşünmeyi gerçekleştiren, ne yapılması gerektiğine karar veren yönüdür. Bu yönüyle pratik akıl ahlakla çok yakından ilgilidir. Zira aklın türettiği değer ve normlar çerçevesinde eylemleri yönlendirir. Değerli öğrenciler, ahlak var olan, uyulmakta olan kuralları ifade ettiği gibi uyulması gereken normatif kuralları da kapsar. Normatif anlamda ahlak, uyulması gereken davranış kurallarını ifade eder. Ahlak, doğadan ve olgudan kaynaklanmaz. Ahlak, beşeridir, yani insana ilişkindir. Doğada ahlak olmaz. Doğanın yasaları vardır ve bu yasalar gerçekleşir. Ahlak, sosyal, insani bir olgudur. Az önce de belirttiğimiz gibi ahlak kuralları toplumsal yaşamın önemli kurallarındandır. Ahlak kuralları doğada bulunmaz. Sosyal yaşamın bir sonucudur. Şüphesiz bir olgunun ahlaki olması sadece kurala uygun olmasıyla açıklanamaz. Söylediğimiz gibi ahlak doğadan ve olgudan kaynaklanmaz, insan ürünüdür. Hatta her grubun kendine has, üyelerinden bağımsız oluşturulmuş bir ahlakı da vardır. İnsan doğumuyla birlikte içinde yer aldığı toplumun ahlak kurallarına, uyulması gereken kurallara kendini uymak zorunda hisseder. Ahlaki yargılar, ahlak kuralları bu anlamıyla öncelikle toplumdan öğrenilir. Bir ilke veya kurala ahlakilik niteliği yükleyen kişi aynı zamanda o ilke veya kuralı koyan kişi olmuştur.
Değerli öğrenciler, ahlak kurallarına uyulmamasının iki sonucu vardır. Kişinin kendi kendine sınır koymasının sonucu olarak vicdan azabı. Yani ahlak kurallarına uymayan kişi vicdan azabı çeker. 2. Toplumun genel ahlak kurallarına aykırı hareket halinde ayıplanma, kınanma, hatta ahlaksız olarak nitelenme söz konusudur. Şu halde ahlak kurallarına uyulmaması kişinin kendisinde bir takım olumsuzluklar yaratacağı gibi toplum karşısında da bir takım olumsuz davranışlara maruz kalmasına yol açar. Toplumsal yaşamı düzenleyen kuralların önemli bir kısmını din kuralları oluşturur. Dinler, insanoğlunun binlerce yıldır sora geldiği dünya nasıl var oldu, ne için yaşıyorum, ne için yaşamalıyım, ölümden sonra hayat var mı gibi sorulara çeşitli cevaplar sunar. Bu cevaplar bazen Tanrı iradesine işaret ederek evrenin Tanrı tarafından yaratılmış olduğunu kabul eder. Bazen de eski toplumlarda olduğu gibi açıklamalarını doğaüstü güçlere dayandırır. Dinler evrene dair bir anlayış ortaya koyarlar. Bir yandan beşeri eylemlerin anlamlarını sunarken bir yandan da mensuplarından çeşitli şekillerde davranmalarını isterler. Din kurallarına uyulmamasının yaptırımı manevidir. Kişinin kendi kendine yaşayacağı bir gazap ve azap inancı, öte yandan toplumun din kurallarına uymayan kişiye dünyevi araçlarla uyguladıkları cezalar söz konusu olur. Şüphesiz din kurallarının etkisi laik ve teokratik devletlerde farklılık içerir. Laik devletlerde din kurallarına uyulmamasının yaptırımı manevi nitelik taşır. Buna karşılık teokratik devletlerde, yani din kurallarına göre yönetilen devletlerde din kurallarına uyulmamasının yaptırımı çok daha ağır maddi yaptırımlarla cezalandırılır. Sosyal yaşamı düzenleyen kuralların bir diğer kesimi örf ve adet kurallarıdır. Örf ve adet kuralları toplumdan topluma değişir. Ancak örf ve adet kurallarının ortak özellikleri bulunmaktadır. Kim tarafından ve ne zaman konulduğu belli değildir örf ve adet kurallarının. Eskiden beri uygulanmaktadırlar.
Ve örf ve adet kuralları ortaklaşa kabule dayanır. Yani toplumda bu şekilde hareket edilmesi gerektiğine dair inanış bulunur. Herkes o kurala uymanın gerekliliğini kabul eder. Özellikle modernleşmemiş toplumlarda örf ve adet kuralları çok daha etkilidir ve bireyin davranışlarını yönlendirir. Kimlik algılarında kurucu unsur niteliği taşır. Hatta örf ve adet kurallarına uyulmamış olması dışarıdan bir baskı ve zorlama gelmese bile kişinin kendisi açısından yıkıcı, ağır sonuçlar doğurabilir. Değerli öğrenciler, toplumsal pratiğe uygulamaya baktığınızda ahlak kurallarının, din kurallarının ve örf ve adet kurallarının zaman zaman iç içe geçtiğini görürsünüz. Örneğin başkalarına, başkalarının malına ya da canına zarar vermemek hem bir ahlak kuralıdır, hem bir din kuralıdır, hem de bir örf ve adet kuralıdır. Yani bu üç grup kural zaman zaman pek çok kere iç içe geçebilir. Toplumsal yaşamı düzenleyen kurallardan en önemlisi belki de hukuk kurallarıdır. Aslında hukuk kuralları diğer sosyal kurallar gibi muhataplarına belli bir şekilde davranmayı veya davranmamayı söyler. Öncelikle emreder veya yasaklar. Hatta bazı durumlarda belli eylemlerde bulunmaya da izin verir. Bir hukuk kuralının ihlalinde ortaya çıkan sorumluluk, kişinin hukuk düzeninin öngördüğü sonuçlarla, yani yaptırımlarla karşılaşmasına neden olur. Tazminat ödeme, bazı haklardan mahrum kalma, ceza, eylemiyle elde etmeyi umduğu şeyin gerçekleşmemesi gibi. Aslında bunların bir kısmı diğer sosyal düzen kurallarında da karşımıza çıkabilir. Ancak hukuk kurallarının diğer kurallardan çok önemli bir farkı vardır. Hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran temel ölçüt bu kuralların devlet tarafından çıkartılmasıdır. Devlet tarafından yürürlüğe konulması, devlet tarafından uygulanmasıdır. Az önce de belirttiğimiz gibi hukuk kurallarının ayırt edici özelliği devlet tarafından yaratılıyor olmasıdır ve bunun gerçekten önemli sonuçları vardır. Ancak şunu vurgulamak gerekir. Bir kuralı hukuk kuralı yapan şey o kuralın içeriği değildir.
Yani bir kuralın neyi emrettiği veya neyi yasakladığına bakarak emredilen veya yasaklanan şeyin ahlak veya din tarafından da emredilip emredilmediğini, yasaklanıp yasaklanmadığını tartışma konusu yaparak o kuralın hukuk kuralı olduğuna karar vermek mümkün değildir. Bu açıdan hukukilik, yani bir kuralın hukuk kuralı olması bir usul yahut biçim sorunudur. Başka bir deyişle hukuk kuralı olmak kuralın yapılış usulüne ait bir meseledir. İkincisi, hukuk kurallarının birer ahlak veya din kuralı olarak kabul edilememesidir. Yani bir yandan ahlak ve din kuralları hukuk kuralı olarak kabul edilmezken diğer yandan hukuk kurallarına da ahlakilik veya dinilik sıfatı yüklenemez. Hukuk kuralları farklı kurallardır. Hukuk kuralları devlet tarafından çıkarılır. Az önce söyledik. Ancak hukuk ve devlet ilişkisi yapan ve yapılan ilişkisi kadar basit değildir. Hukuk ve devlet döngüsel bir şekilde birbirini yaratır. Yani devlet hukuku yaratır, hukuk da devleti. Böyle bir döngü söz konusudur. Devlet hukuku yaratır ancak devletin yarattığı hukuk aynı zamanda devleti de yaratır. Değerli öğrenciler, hukuk kuralı merkezi siyasi iktidar veya devlet ifadelerinin taşıdığı zorunlu bir anlamda örgütlü yargılamadır. Hukukun, hukuk kurallarının özünde devletle ilişkilerinde bir de örgütlü yargılama söz konusudur. Yargılama bir eylemin bir kurala uygun olup olmadığını belirleme faaliyetidir. İşte mahkemeler devlet tarafından yaratılan hukuk kurallarına fiilen uyulup uyulmadığını belirleyen mercilerdir. Bu anlamda devlet koyduğu hukuka uyulup uyulmadığı konusunda örgütlü yargılama işlevini de yerine getirir ve hukuk kuralları bu anlamda farklı bir konuma ulaşır. Önceki slaytlarda hukukun kurallar bütünü olduğunu ve devletten kaynaklandığını, devletçe konulduğunu gördük. Hukuk sözcüğünün hukuk kurallarının yanında fiili bir yargılama etkinliğine de zorunlu olarak gönderme yaptığını belirttik. Hukuk, kurallar bütünü olmak yanında zorunlu olarak bir zor kullanmayı da içerir. Devlet varlığını zor kullanmaya borçludur. Devletin zor kullanma gücü hukuk kurallarının yaptırımı olarak ortaya çıkar. Yani hukuk kurallarına uyulmadığında bu kez karşımıza devletin zor kullanma gücü çıkar.
Devletin zor kullanma gücü hukuka uyulduğu sürece pek hissedilmez. Suç işlemediğinizde bunu hissetmezsiniz. Birine zarar vermediğiniz sürece size zor kullanılmaz. Ancak hukukun gerekleri yerine getirilmedikçe devletin zor kullanma gücü, hukukun zor kullanma gücü giderek artar, giderek hissedilir. Suç işlerseniz size karşı zor kullanılır. Zarar verirseniz, hukuka aykırı işlem yaparsanız devletin zor kullanma gücünü hissedersiniz. Hukukun önemli bir kavramı olan yaptırım da hukukun bu yönüyle ilgilidir. Yaptırım, devletin hukuk kurallarına uyulmasını sağlamak amacıyla kuralların ihlali durumunda ihlal eden kişilerin istemedikleri bir durumla karşı karşıya bırakılmaları, bir tepkiyle karşılaşmalarıdır. Türlerini birazdan göreceğiz. Ancak yaptırımın iki önemli amacını vurgulamak gerekir. Öngörülen düzenin ayakta kalmasını sağlamak ve hukuka aykırı eylemle bozulan düzeni eski hale getirmek. Gerçekten de yaptırımda bir yandan öngörülen toplumsal düzeni ayakta tutmak amaçlanır. Öte yandan eğer hukuka aykırı bir eylem varsa ve bu eylemle sosyal düzen bozulmuşsa yaptırım sayesinde bu düzeni, bozulan düzeni eski hale getirmek amaçlanır. Az önce tanımını verdiğimiz, amaçlarından bahsettiğimiz yaptırım tek bir biçimde ortaya çıkmaz. Yaptırımın kitabınızda da göreceğiniz üzere çok çeşitli türleri vardır. Yaptırımın belki de yaptırım kavramıyla özdeşleşmiş en bilinen türü cezadır. Suç işleyene uygulanan bir yaptırımdır ceza. Ve cezanın da çeşitli türleri bulunmaktadır. Hapis cezası, adli para cezası, idari para cezası, disiplin cezası ve güvenlik tedbirleri. Hatta mevzuatımızdan birkaç yıl önce kaldırılan ölüm cezasını da bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Yaptırımın türlerinden ikincisi cebri icradır. Zorla yerine getirme diye Türkçeleştirmek mümkün. Bazı yükümlülüklerin yerine getirilmemesi durumunda devletin zor kullanma gücüyle bu yükümlülüğün gereklerini bizzat yerine getirmesi. Yani devletin zor kullanması, zor kullanarak icra etmesi demektir. Örneğin boşanma davası sonunda Çocuğunu velayeti alan anneye teslim etmeyen babaya cebri icra uygulanır. Ya da mahkeme kararına rağmen evi tahliye etmeyen kiracıya karşı devlet cebri icra uygular. Yaptırımın türlerinden üçüncüsü tazminattır. Maddi veya manevi tazminat. Borç ilişkisinin koşullarına uyulmamasından, haksız fiilden, idarenin eylem ve işlemlerinden doğabilir. Hatta ceza sorumluluğuyla birlikte aynı anda da var olabilir. Örneğin birini yaralarsanız, birini öldürürseniz, borca uymaz, borcunuzu yerine getirmez ve karşı tarafın zarara uğramasına yol açarsanız tazminat ödemek zorunda kalırsınız. Zarar maddi nitelik taşıyorsa maddi tazminat, manevi nitelik taşıyorsa manevi tazminat ödersiniz. Tazminatla birlikte eğer işlediğiniz fiil bir suç oluşturuyorsa o zaman cezai sorumluluk da söz konusu olacaktır. Suçun karşılığı ceza, zararın karşılığı ise tazminat yaptırımıdır. Yaptırımın dördüncü türü geçersizliktir ve geçersizliğin de çeşitli türleri vardır. Bunlardan ilki yokluktur. İşlemin hukuk dünyasında hiçbir zaman var olmadığı kabul edilir yokluk yaptırımının söz konusu olduğu hallerde. Hükümsüzlük yani mutlak butlan yaptırımı ise hukuki işlemin kamu düzenini ilgilendiren şartlarının gerçekleşmemiş olmasıdır. Hukuki işlem varlık kazanır ancak baştan itibaren geçersiz kabul edilir. Yoklukla hükümsüzlük arasındaki farkı hukukta şöyle ifade ederiz. Yoklukta doğmamış bir çocuk söz konusudur. Hükümsüzlükte ise ölü doğmuş bir çocuk. Geçersizlik yaptırımının üçüncü türü iptal edilebilirlik, eski kanundaki karşılığıyla nispi butlandır. Burada işlem kendinden geçersiz olmaz, taraflardan birinin iradesi sakatlanan kişinin talebi gerekir. Hata, hile, korkutma hep iptal edilebilirlik yaptırımına yol açan sebeplerdendir. Önceki slaytlarda hukukun kurallar bütünü olduğunu, devletten kaynaklandığını söyledik. Devamında hukukun zor kullanma boyutunu, özellikle yaptırım boyutunu ele aldık. Yaptırım türlerine değindik. Ancak hukukun bir başka boyutu daha var.
Hukuk düzen sağlamakta ve bir değeri ifade etmektedir. Ahlak ve din gibi diğer normatif sistemlere paralel olarak hukuk da içinde yaşadığımız evreni adlandırır, egemenlik iddiasında bulunduğu sınırlar çerçevesinde olayları ve nesneleri isimlendirir. Hukukun dört önemli işlevinden bahsetmek mümkündür. Toplumsal barışı sağlar, getirdiği kurallarla en azından bunu amaçlar. Ve kişilere bir güvenlik sağlar. Kişilerin güven içinde hissetmesini sağlar. Ve hukuk karşısında kişiler eşittir. Eşit kabul edilir. Ve bu sayede kişilere bir özgürlük sağlandığı kabul edilir. Şu halde hukukun dört işlevinden söz etmek mümkündür. Barış, güvenlik, eşitlik ve özgürlük.